Herkese merhaba. En sonunda hafta sonu geldi. Gel bakayım, gel, gel. Ezo'da evet, sabah biz de kalkanlardan. Saatimiz altı buçuk. Zorla kalktık biraz. Bu hafta Yade ile gideceğiz. Ee, Yade de bir haftadır söz veriyorum. İşte gideceğiz. Hafta sonu gelmek bilmedi onun için. Bugün dedik biraz erken kalkalım. Bir an önce çıkalım. Çünkü e, bugün öğleden sonra hava, daha doğrusu cuma, cumartesi, pazar, burada liman başkanlığından da bildirdiler. Çok kuzeyli rüzgarlar çok sert eseceğini söyledi. Mesela cuma günü dün mesela esmedi. Bugün biraz daha fazla veriyor. Ama sabahtan e, saat on bir on ikiye kadar fazla olmayacak sanırım. O yüzden erkenden çıkalım, e, sıkıntı yaşamayalım diye. Çünkü zor oluyor. E, bir taraftan video çekerken bir taraftan da e, rüzgarla uğraşmak. Eğlenemiyorsun. O kadar çok esiyor bizim bu taraflar. O yüzden sabah erkenden çıkalım dedik. Zaten açıklarda şu an yatık gibi. Fazla bir rüzgar yok. Saat on bir on ikiye kadar da olmaz. Ondan sonra kuzeyden esmeye başladığında zaten biz toparlarız. Şimdi ben yavaş yavaş hazırlanayım. Bütün her şeyimizi aldık. Benzinimiz tamam. Eşyalarımızı, malzemelerimizi koyduk. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, videoda görüşmek üzere. Hemen botumuzu aldık. Devam ediyoruz. Evet, sabah. Limanımız burası. Kuzeyli havayı çok alıyor bu liman. O yüzden bağlayamıyoruz fazla. Bizim de botumuz küçük. Daha önceden teknemizi bağlıyorduk. Evet, limanımız burası.
Yani haliyle yer olmadığı için bütün herkes tekneleri yol boyuna, çekekleri falan. Bir tane indirilecek yer bir tek burası var. Tekne indirmek için. Dikili'nin içinde. Zaten en büyük sorunlardan bir tanesi de o. Biz burada indirebilirdik mesela. Çünkü biz buraya bağlıyız. Çekek yeri de şöyle. Şu kadarcık, minnacık bir yer. Biz buradan e, rampa olmadığı için Bademli'ye gidiyoruz. Hem oranın meraları daha güzel. Hem de daha kolay iniyor. Bütün evraklarını soruyor. Jandarmaya takıldık. Tabii burada mülteci olayları çok fazla olduğu için bunlara da dikkat ediliyorlar. Buyurun.
Motoru var mı?
Burası e, mülteci açısından bayağı işlek bir nokta olduğu için özellikle botla e, romork ve bot taşırsanız e, e, ruhsatnameyi soruyorlar, motora bakıyorlar. Onlar da haklı gerçekten de çünkü çok fazla oluyor. Evraklarımızı kontrol etti. Botla, daha doğrusu arabayla ilgili hiçbir şey sormadılar. Direkt botla ilgili botun evraklarını kontrol ettiler. Sahil güvenlik gibi. O yüzden herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, yola devam ediyoruz. Burası böyle küçük bir köy. Yani köy halkı zaten yeterince az ama yazın tabii burası maksimum. Bugün de sınavlar olduğu için burada böyle rahat rahat arabayla gitmek tabii sabahın erken saatte. Gerçi sabahın bu saatlerinde bile buralar her taraf insan, her taraf. Buradan böyle kahvede oturan insanlar resmi geçit töreni gibi burası böyle. Herkes <laughs> teker teker bakıyor. Şu anda bile var zaten. Burada çayınızı falan içebilirsiniz. Falan var. Biz şimdi ne taraftan gideceğiz? Biz e, Denizköy, Dikili, Çandarlı, İzmir istikametinden değil, sahil istikametine doğru şuradan dönüyoruz. Pizza koyuna doğru gidiyoruz. Zaten e, avlanacağımız yerlerin ortasına gidiyoruz açıkçası. Sadece bir kıyısından botumuzu indireceğiz. Oo, köpekler de ne biçim saldırıyor bu arada. Şuradan da şuradan da döneceğiz. Evet. Biz böyle sahil yolundan dümdüz gitmiyoruz. Buradan sola bir dönüş. Evet. Burası da Giriş noktamız gerçekten harika bir yer. Burada böyle bu sular burada yükseliyor. Mesela şu adacıklar kayboluyor. Burada deniz börülceleri var zaten, görürsünüz. Bir sürü çıkmış. Deniz börülcelerini buradan toplanabiliyor. Buzun içinde yetişiyorlar. Şurada da liman, Bademli Limanı. Ee, oraya biraz zoom yapabilirsin göstermek adına. Zaten birazdan göreceğiz gerçi de.
Bakalım bir görelim.
Görelim yani gidiş. Bu limanın karşı tarafından gidiyoruz biz. Burası da bir yarımadanın girişi açıkçası. Yolu böyle, burayı bir şey yapamıyorlar.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love in the rush of the breeze.
Altta.
Love like an ocean rippling with ease.
Nasıl yani?
Heartbeats sink into this melody.
Aha. Sen çek onu istersen, baş ipini.
Wild and even in dark skies, the light remains through every storm.
Oradan çek ön.
You ease my pain, the rhythm of heart. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the love like an ocean rippling
Bir tekne daha geliyor. O da bayağı gölgeliğe çok fazla önem vermiş bir abimiz diyelim.
sink into
Tekneden çok gölgelik var. <laughs> Evet. Evet, şimdi çıkıyoruz. Buralarda birazcık şey deneyelim. Liman içi.
Hava bak nasıl oldu? Hava kaldı. Onları istersen düzeltelim Yadeciğim.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody.
Gerçi uzaktır, gözükmez.
Forever wild and free.
Bak görüyor musun bak böyle. Böyle V gibi gidiyor geliyor bak. Görüyor musun? Böyle su üstünde bir tane böyle sanki yaralı balık var. Böyle kaçıyormuş şeyi veriyor. Balık da hop ona saldırıyor.
Yaralı balıklar öyle mi?
Tabii su üstünde sıçramalarla bak. Daha yakından görürsen. Şöyle güneş açısı falan düzgün olsa daha iyi gözükür. Bir daha deneyelim, sonra buradan gidelim.
You and I, forever wild and free.
Bildiği gösterilere geldik ve burada insanlar kalıyor burada. Baksana çadırlar var. Varız herhalde tekne olarak. Yani
<laughs> Bu kadar kıyıya şu burunu atıyoruz. Baksana.
su çok güzel. Suyu gösterebilir miyim?
Your smile lit up like a sunrise glow.
Tabii tabii.
Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their
Yeter burada.
every
Biz hiçbir şey yememiştik. Gidelim bir şeyler yiyelim.
just right.
Nasıl olur?
Whisper
Şöyle biraz geri çıkalım. Denize bak burada nasıl? Burada hiç sağanak yok.
Evet. İleride var.
with ease. Heartbeats Into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean, rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean, rippling with heartbeats sink into this melody.
Su da fena değil ama soğuk gene ya. Sabah sabah da şimdi yani.
Forever.
Sabah sabah da diyorum hiç gidemem yani. <laughs> Ha nerede? Evet, akşam orada kalmışlar ya. Orada bir tane iskele var işte. O iskeleye yanaşıyor mis gibi. Bir board oluyor oraya, tamam.
Belki buradaki sahil Moana'ya benziyor.
<laughs> Evet.
Bu da senin için.
Your smile lit up like a sunrise glow.
Teşekkürler. <laughs>
Touch so soft where the seasons flow.
Burada çok gürültü yaptık ama.
We met where the stars take their flight.
Buraya da zaten karadan ulaşmak biraz sıkıntılı.
Every moment with you feels just right.
Şuradan ataşımı şeyin e, aksiyonunu daha güzel gösterebiliriz aslında.
Whisper your rush of the love like an ocean, rippling with ease.
Hani bu nasıl çalışıyor? Şöyle bir deneyelim. Yakın çekebilirsen.
Heartbeats sink into this melody.
Şöyle yapalım.
You and I, forever, wild and free.
Evet. Görebiliyorsun değil mi? O attığında zaten su üstüne çıkar. Hemen. Bak.
Hands collide like waves on the shore.
Bak. Görüyor musun? Zikzaklar yaparak geliyor bak.
Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name In the rush of the breeze, love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free, even in dark skies.
Bunlar da işte en çok takılma oluyor. Şu şekilde.
Moonlight remains through every storm.
Ayrılıyor. Adadan ayrılıyoruz.
You a rhythm of hearts. No need to pretend. This love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease.
Şurada kumlar kopuk oluşturmuş.
Heartbeats sink into this melody.
Bak burası ne kadar sığ görüyor musun ha?
You and I, forever, wild and free.
Biraz daha takla atacakmış motor. Biraz daha kaldırmaya kalksın.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze.
E burada bir kahve içeriz ya. Değil mi?
Love like an
Merhaba.
Şimdi bir kahve molası verdik. Pek sağlıklı şeyler değil, bisküvi müsküvi falan ama şimdilik e, hazırlayamadık böyle. Akşamdan sandviç falan yapmayı düşünüyorduk. Bir de baktığımız yani sabah burada da kimsenin olmaması süper bir olay ya burası gerçekten de. Günübirlikçiler zaten buraya giremiyorlar ama şimdi turlar murlar falan çıkıyor, çok kalabalık oluyor. O yüzden biz de şimdi kahvelerimizi burada içelim. Kahvaltıcık dediğimiz, <laughs> dediğimiz şey.
Ben direkt içiyorum ya.
E ne yapacağım? Bardak, benim bardağım var sadece. Şuradan bir şeyler atıştır ağzına da en azından şey olur. Şeyler. Şunları koyalım babacığım böyle de şey olmasın. Ne onun adı? Islatmayalım. Havlunu almışsın sen gerçi. Tikler de çok işe yaradı bu arada. Tiklerde hem kuru kalıyor, suyu üzerinde durmuyor mesela. Su böyle küçücük damlacıklar oluyor. O damlalar kenardan akıp gidiyor. Tikin üstü hep kuru kalıyor böyle. Gayet de şey. Ha ıslak tabii canım böyle suyun içinde. Kimi ben temin çapur çupur girdim mesela. Orası biraz ıslak. Ama Genel açıdan
Denize geldik sonuçta.
yani tabii.
Islanalım bir zahmet ya.
Bir de şey, yapışkanı değil yani, hiç kaymıyor. Yapışkanlı tuttu. O kadar ıslattık bunu hala ama dur bakalım göreceğiz.
Seferi.
Hey, şurada küçük bir tane de koy var bak. Burası güzel ya de.
Hadi bakalım. Hadi devam edelim.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free.
Evet Yadeciğim. <laughs> Yaklaştık. Hadi bakalım Miço. Atla suya.
Ne? Oh, hadi bakalım.
We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, world's colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free.
Oh. Evet. Bugünkü deniz maceramızın sonu. Şarjımız bitti. Şimdi geldik <laughs> arabaya. Yade sağ olsun akşam şarjımıza yarıya kadar doldurmuş. O yüzden hıkkıcık tuttu zaten. Hıçkırık. <laughs> Ondan <laughs> video da çekemedi. Neyse güzeldi. Ee, kimilerin artık en sonunda şarjı bittiği için e, videolarda ses kaydı olmamış galiba. Ama zaten görüntüler yeterince güzeldi.
Buradan böyle komple dolaştık. Yade denize girdi. Ben de o sırada kahve falan içtim. Derken biraz sürat falan yaptık. Biraz eğlendik açıkçası. Onlar yok ama aşağı yukarı genel aynı. Bundan sonraki videolarda koyarız. Burada size e, iniş rampalarını gösterdik ikincisini. Bir tanesi bunun tam karşısındaydı. Orası biraz kumluk bölge. Çok karavancılar geliyor. Böyle rahat rahat e, tekne indir kaldır biraz zor olabiliyor. Burasının zemini sert. E, kayalık bir zemin. Artı buradan böyle aşağı inince birden derinleşiyor. O yüzden de e, zaten videoda da görürsünüz. Romorku o yüzden indirdim aşağıya kadar. Rahatlıkla teknenizi alabilirsiniz. Gayet uygun bir yer. Romorkları bu kenara bırakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ondan sonra da aracımızı zeytin ağaçlarının altına park ettikten sonra dönüşte buradan çıkartıyoruz. Gayet de kolay oluyor. Bugün e, dediğim gibi zaten videonun başında da demiştim. Sınavlar var bu hafta. Bütün öğrenci arkadaşlara başarılar diliyoruz. O yüzden biraz sakin buralar. O yüzden rahat rahat videolar da çekebildik. Tabii bu böyle olmayacak. Çok kalabalık oluyor açıkçası. Ama bu rampa sürekli indir kaldır olduğu için herkes birbirine saygı gösteriyor. Şimdilik burada keselim. Karnım çok acıktı. Bizi evde kahvaltıya bekliyorlar. Direkt oraya gideceğiz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi kaçalım.